Günaydın. Hava çok soğuk. Yani tabii sabahın köründe bu kadar sıcak bir hava beklemiyorum. Ama uzun bir aradan sonra bir üşüme hissi geldi yani ne yalan söyleyeyim. Şimdi bugün ne yapacağız? Uzun bir aradan sonra hem günlük günlük vlog tarzı bir şey çekeceğim. Çünkü uzun bir süredir günlük vlog çekmediğime karar verdim. Ayrıyetten de bugün bu pandalı pijamalarımla ders çalışacağız. Sabahın erken saatinde kalktık. Ders çalışacağız. Uykumun açılması için kahve yaptım kendime. Ayrıyetten de çikolatalı ekmek yaptım aç kalmamak için. Büyük ihtimalle doktorları seyrederken on üç dakika içerisinde bunları yiyeceğim. Zaten bugün benimle berabersiniz. Ondan sonra ne yapacağımıza karar veririz. Ama şimdi doktorları seyredelim. Evet, geldim. Ee, şimdi ders çalışacağız. Ee, ilk önce ben sabah kalktığımda paragraf çözüyorum. O yüzden ilk önce paragraf işini halledeceğiz. Ondan sonra daha sonrasında da şurada göstereyim. Tarih çözeceğiz ama bunu daha sonra çözeceğiz. Bundan önce tarih özeti çıkaracağız. Paragrafı çözdükten sonra geldim, evet. Ee, kronometremi de buraya ayarladım. Hatta şöyle göstereyim. Evet, görünüyor herhalde. Evet, şimdi ilk önce ders çalışalım. Sonra tekrar konuşuruz. Bu arada caz dinleyerek e, şey yapacağım. Bir tane caz şey var. Benim playlistim değil. Başkasının playlisti. Hatta şöyle size göstereyim. Evet, bunu dinleyerekten e, işte paragraf çözeceğiz. Bu arada ben bu, bunu birkaç kere daha dinlemiştim. Çok aşırı güzel bir playlist. Herkese öneririm.
Selam, testimi çözüp geldim. Şimdi de tarih çalışacağım. Ama tarihi ne şekilde çalışacağım? Şimdi ben not tutmayı denedim. Ondan sonra okuyarak çalışmayı denedim ama hiçbiri olmadı. Ee, üçüncü olarak da özet çıkarmayı denedim. Böyle kendi notlarımdan böyle güzel güzel özetler çıkarıyorum. En iyi yöntem benim için o oldu. Şimdi özet çıkaracağız. O yüzden de A dördümü alıp geldim. Zaten derse de birkaç saat, bir saat falan kaldı. O zaman hemen başlayalım.
Selam, geldim. Ee, saat şu anda dokuz kırk. Bugün A Y T deneme sınavımız vardı. Yine güzel geçti. İnşallah güzel bir sonuç alacağım. Ee, daha sonuçlar açıklanmadı. Sonuçlar açıklanınca sizinle de paylaşırım büyük ihtimalle. Ee, şimdi ders çalışacağım ama hiç ders çalışasım yok. Saat beşte kalktığım için çok uykuluyum. Kendime şöyle bir ıhlamur yaptım. Şimdi de işte, e, benim hocamdan tarih testi çözeceğim. Bugün çıkardığım özetle ilgili. Ondan sonra da B E S yayınlarından biyoloji testi çözeceğim birazcık. Sonra da herhalde uyurum. Yani hiçbir şey yapmamaktansa çalışmak iyidir diye düşündüm. O yüzden çalışıyorum. Hatta video çekmesem büyük ihtimalle çalışmazdım yani, öyle düşünüyorum. Hatta size bugün çıkardığım özeti de şöyle göstereyim. Şöyle çok güzel bir, bir sayfalık özet çıkardım. Harika oldu bu da. Bu şekilde. Şimdi ben çalışmaya başlayayım. Hiç ara vermeden. Ee, videonun kapanışını tekrar açarım.
Selam tekrardan. Biyoloji testimi de te- çözdüm. Tarih çöz- testimi de çözdüm ve geldim. Size şöyle alayım bu arada. Ee, bugün çok fazla bir şey yapamadım. Yani hiçbir şey de yapmak istemedim. O yüzden zaten test çözdüm. Ee, az da olsa. Yani bilmiyorum, bu aralar beni dershane çok fazla yoruyor. Bilmiyorum sizleri de yoruyor mu, dershaneye gidenleriniz varsa aranızda. Hatta yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hatta bu aralar benim uyku düzenim de bayağı bir bozuldu. Onu da bir düzene sokmam lazım. Çünkü çok fazla enerjim düşüyor. Çok fazla yoruluyorum.
Bu şekilde e, bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım editi güzel yapabilmişimdir. Umarım severek izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma like, like atmayı ve ne tarz bir videolar istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah.